Bir daha piyasalara bakalım. Bu veri sonrasında piyasalarda gelinen nokta. BIST 100'de %2'nin üzerinde yükselişler var.
Evet.
An itibarıyla da 9871 son görülen seviye. Hemen teknik grafik gelsin. Önce TL bazlı grafiklerin geldiği nokta. Akabinde de dolar bazlı da biz borsada neredeyiz? 250 dolarlara kadar bir sarkma olmuştu. Hatta biraz daha altını görmüştük. Peki ama şimdi geldiğimiz nokta teknik açıdan ne anlatıyor? Önce TL bazlı grafik ekranlarda.
Şimdi biraz daha ben grafiği sadeleştirdim. Daha önceki dip çalışmalarını da kaldırdım. Belki izleyenler hatırlarlar. Aslında çok daha sade şunu söyleyebiliriz. Yukarıdan gelen bu aşağı yönlü trend çizgileri daha önceki dönemde kırıldı. Yani 9300'leri, 350'leri geçtiğimizde hatırlarsan sarı ile yeşil çizgi, bunlar iki tane ortalama, biri 50 günlük yeşil olan, sarı olan 200 günlük. Biz daha önce piyasa tabiriyle hani dead cross dediğimiz, yani 50 günlüğün 200 günlüğü kestiği, bunu dolar bazlı çok daha net görüyorduk. Negatif bir durum sergileyebilir derken şimdi aynı şey aslında bu sefer yukarı yönlü gerçekleşti. Yani bu aslında bir 4-5 gün önce gerçekleşti. Bizim için burada önemli olan artık yeni bir yükseliş trendimiz var. Yani bu aşağıdan yukarıya doğru çizdiğimiz trend çizgisi içindeki aşağıdaki o barlar, tekrar hatırlatalım, hacim bilgileri yaklaşık 4 gün, 5 gün, hatta 6 gün 100 milyar TL ve üzerinde hacimler gerçekleşmiş. Hep diyorduk ki yani dipten dönüşler hacimli olursa bir anlam taşır diye. Yani burada hacim var. Bir trend dönüşü sinyali var. Yani düşüş trendi bitmiş. Bir de böyle V şeklinde hani en azından düşüşün ve toparlanmanın bir V formasyonuna da çok benzediğini göstererek grafik üstünde belirtmek istedim. Şimdi grafiğin en üstünde iki tane mavi çizgi var. Bunu geçen hafta da konuştuk. Bir de hemen onların altında bir beyaz çizgimiz var. O beyaz çizgi 9950 seviyesi. Belki hani bugün yarın işte piyasanın kapanışına göre zorlanabileceği ilk seviye. Ama Aralık ayı içerisinde ben bu faiz indirim beklentisinden de ziyade enflasyonla ilgili iyimserliğin, yeni yılla ilgili iyimserliğin biraz da artabileceğini düşünüyorum. Eğer o seviye Aralık ayında herhangi bir dönemde kırılırsa TL bazlı biz iki mavi çizginin arası olan 10.150-10.450 arasında bir yerde yılı da kapatabiliriz. Yani bugün çok iyi bir performans var. Diyelim ki yarın öbür gün biraz böyle yataylaşma olsa bile bu trendin 9000 kabaca 500-550 civarı aşağı kırılmadıkça, her ne kadar 200 günlüğümüz ortalaması şöyle bakıyorum 9344'lerde. Yani 9350 artık bu saatten sonra aşağı kırılmaz. Ana trend bozulmaz. 9500-550'de kısa vadede kırılmıyorsa bizim yönümüz yukarı olabilir gibi bir gösterge.
Yakın vadede 10.000 artık radarımızda mı?
Yani evet, bence şunu söylememiz lazım.
10.000 puan seviyesi.
Önümüzdeki 40 gün içinde, yani Aralık sonu ve Ocağın ilk haftasında buradaki hedefimiz 10.150, 10.450. O iki mavi çizginin arası.
Peki o seviyeleri artık aştıktan sonra yeni bir yola mı yürüyor endeks?
Aslında yani şöyle, evet, yeni bir yol dediğimizde şudur. Yani o tepeleri de, evet, o tepeleri, yani bana kalırsa 10.450'nin üstüne geçtiğimiz andan sonra biz şunları konuşmamız lazım.
11.250'lerden gelmişti çünkü.
Tabii ki eski zirvemiz 11.250 ama işte mesela Haziran ayında önümüzdeki yıl endeks nerede olur dediğinizde aslında 11.250'nin üzerinde bir seviyede, yani işte 12.500 olur, kimse 13.000 der. Ona ayrıca belki o günler geldiğinde farklı analiz yöntemleriyle değerlendireceğiz. Artık hedefleri bulmamız gerekiyor. Şimdi burada kritik bir nokta, hem enflasyon aşağı gelirken faiz indirimi de 2025'te devam etme ihtimali ilk faiz indiriminden sonra olabilir. Büyük ihtimal bu enflasyon muhasebesi meselesi eğer yeni yılla birlikte özellikle finans sektörü ve mevcut uygulanan sektörlerle ilgili nasıl bir düzenleme olacak konusu da netleşirse biz hem sektörel bazda hem de endeks bazlı daha net bazı seviyeler konuşabiliriz.
Evet. Dolar bazlı grafik de gelsin ekranlara. Dolar bazlı grafiklerde BIST 100 endeksini anlatıyor. 250 doların altındaki seviyeler yakın vadede görülmüştü. Şimdi 270 dolarların üzerindeki seviyeler var.
Evet, şimdi burada aslında bir önceki grafiğe göre biraz daha böyle yavaş ilerleyen, yani dolar bazlı baktığımızda o kadar keskin bir dönüş olmasa da burada da bir trend dönüşü olmuş. Sarı çizgi burada daha çok önceleri, yani o dediğimiz 50 günlüğün 200 günlüğü aşağı kestiği yaklaşık 295 dolarlarda bir seviye vardı. Henüz oralardan çok uzağız ama sarı çizgi 285 dolar. Tabii bu da saat 1-2 gibi aldım bu grafiği. Hani gün sonunda 285 doların üzerine geçersek, işte TL bazlı da 9950'nin üstünde bir geçiş olursa, yıl sonunda dolar bazlı aşağı yukarı 35 lira bir kur seviyesi civarı da düşünürsek bizim 290-305 dolar arası, hatta tam baktığımızda 304 diyelim, 295 arasında bir yerde şu iki mavi çizgi yukarıda, hedefimizde dolar bazlı orası olması lazım. Ha, şunu söyleyebiliriz, yani işte biz 3 dolarlara veya 300 dolar diyelim, şimdi endeks bazlı konuşurken yanlış olmasın, 3 dolar veya 3 sent eski Şey konuştuğumuz dolar bazlı ibarelerdi yani onlar sıfır atılmadan önce. Şimdi biz 500 dolarlar, 350 dolarlar konuşurken şunu da biraz kaçırdık. Kur hareketiyle de dolar endeksi oluştuğu bir dönem yaşıyoruz. Dolayısıyla kur biraz daha stabil kalarak endeks yükselişi görürsek bu sefer dolar bazlı hani o yükselişimizin biraz daha anlamı olabilir. Yani şöyle söyleyeyim. Mesela işte 35 liradan 340 dolar olduğunda aşağı yukarı biz yine 11.000 seviyelerine 11.000, 11.200 seviyelerine geleceğiz. Dolayısıyla kur hareketi de dolar bazlı grafik için önümüzdeki yıl çok önemli olacak. Onun çalışmalarını da yapmaya başladık bu arada. Yani tabii belki yıl sonu söylemek doğru ama hani çok bu yıldan böyle farklı enflasyon çok dışında bir kur hareketi beklemiyoruz. Demek ki %20 gibi bir enflasyon beklentisi olsa hani kabaca işte 7 lira gibi 35-42 lira, 40-42 lira arası bir kur beklentisi şartlar değişmedikçe yeni yıl içinde radarımızda olabilir. Dolayısıyla 285 dolar 200 günlük ortalama burada da yatırımcıların bakacağı önemli bir seviye.